Merhabalar sevgili Boğa burcum, hoş geldiniz. Bugün kahve falı bakacağım sizler için. Evet dostlarım, şu anda beni izleyen, Güneş burcu Boğa olan, Ay burcu Boğa olan, yükselen burcu Boğa olan sevgili dostum, bu açılım, bu fal senin için olacak. Ve tabii ki niyetine dair bir şeyler duyacağını hissediyorum, öyle düşünüyorum. En güzel enerjimle karşındayım. Ve evet, güzel bir açılım yapacağım. Şimdi Boğa burcu dostlarım, hemen başlayalım mı? Hemen başlayalım. Ne zaman izlerseniz bu açılım o zaman için geçerli olacak. E, zamansız zamana diyoruz ve başlıyoruz. Şöyle, evet arkadaşlar, fincanımı açmak istiyorum. Şimdi şöyle sizler de bakın dostlarım. Dolu dolu bir fincan, neler var neler. Evet, şöyle bakın, yavaş yavaş akan bir gözyaşı var burada. Arkadaşlar, bir şeye böyle durup durup mu üzülüyorsunuz? Durup durup aklınıza geliyor mu, ağlıyorsunuz? Bir şeyler geçti diyorsunuz sanki yüreğimden, kalbimden işte o üzüntüyü attım, o hissiyatı attım derken tekrar bir aklınıza geliyor. Bir gözyaşı döküyorsunuz sanki. Önünüz ardınız tertemiz arkadaşlar. Üzülmeyin, hiç üzülmeyin, hiç kendinizi üzmeyin. Bu ağladığınız konu her neyse onunla ilgili sevinciniz, ferahlığınız çok yakındır. Allah'ın izniyle inşallah. Evet dostlarım, şöyle bakın. Bakın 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 ne kadar net çıkmış arkadaşlar. Hani böyle koyun postuna bürünmüş tilki mi diyeyim burada, bakın. İçi ayrı, dışı ayrı bir insanı temsil ediyor. Tam karşınızda ne kadar temiz düşüncelerle bakıyorsunuz siz bu kişiye. Ama bu diyor ki bakın burada <clears throat> net bir şekilde de görünüyor. İçi bir tilki, dışı bir koyun postu gibi. Yani arkadaşlar, şu dönem özellikle hayatınızda, gündeminizde, güncelinizde hayatınızı, gündeminizi karıştıran, karma karışık eden bir kişi olabilir. Bu kişi size dışarıdan çok iyi görünür. İçinden aslında çok kurnaz bir insandır. Farklı bir insandır. Yavaş yavaş bir şeyleri görüyor gibisiniz ama bakın. Yavaş yavaş fark ediyorsunuz. Ama emin olamıyorsunuz dostlarım, konduramıyor musunuz? Başınıza gelen bir şeyleri belki birisinden sebep konduramıyorsunuz. O kadar onu böyle dışarıdan farklı görmüşsünüz ki. O içindeki tilkiyi görmemişsiniz önceden.
Ve dostlarım, şimdi bununla bir yüzleşme yapıyor olabilirsiniz. Üzülmeyin. Sizin durduğunuz yer ne kadar sabit, sağlam, net. Bakın, net sağlam duruşunuz. Bir de ona bakın. Böyle yalpalıyor zaten. Yani bitti bitecek bu insan. Tükendi tükenecek. Son e, oyunlarını çeviriyordur. Son demleridir. Son oyunlarını çeviriyordur. Artık onun da e, dostlarım yapabilecek bir şey kalmıyordur belli ki. Bir şey var onu çeken, bakın. Sen gel buraya diye çeken bir şey var. Bu onun sıkıntısı. Belki de onun hayatında onu, belki de size yaptığını yapacak insan. Hani öyle ya arkadaşlar, bazen ahımız öyle çıkar. Hani derler ya, bilmediğiniz yerde bilmediğiniz insanlar sizin ahınızı belki de ödetir karşınızdaki kişiye. Size yapılanı o yapar. O da size e, bu hatayı yapan kişiye aynı belki ahı yaptıracak. Ama arkadaşlarım, siz bakın burada çok sağlam duruyorsunuz. Çok net duruyorsunuz. Hiç üzülmeyin. Hiç kendinizi üzmeyin. Boğa burçları olarak çok ferahlayacaksınız dostlarım. Çok ferahlayacaksınız. Şöyle biraz da şey düşüneceksiniz. Tabii geçmişe gideceksiniz. Ne yapmıştım? Neler yapmıştım? Ne adımlar atmıştım? Neyi başa alabilirim? Neyi tekrar yapabilirim? Bir bakayım ben şu andan, şu yaşadıklarımdan o kadar yoruldum ki <clears throat> bir şeyleri böyle baştan başlatmak istiyorum. Nerede kalmıştım? Nerede kalmıştım? Bakın geçmişe dönüyorsunuz. Bir yerden başlamak isteyeceksiniz. Bir şeyleri değiştirmek isteyeceksiniz hayatınızda. <clears throat> Ve dostlarım, değiştireceğiniz şeyler eviniz olur, işiniz olur, hayatınızda başka bir şey olur. Yeniden böyle bir eğitim hayatına mı başlayayım, yeniden bir iş hayatına mı başlayayım, yeniden bir böyle e, aşk hayatımla ilgili mi acaba yeni bir sayfa açayım ya da bir müddet belki bu konuyu kapatayım da diyebilirsiniz. Ama boğa burçları olarak yenilenmeye karar veriyorsunuz dostlarım. Evet, şöyle ayaklarınızda dolaşan bir sıkıntıdan da kurtulacaksınız inşallah, merak etmeyin. Artık kimseden sıkıntı almayacaksınız Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle devam edelim. Sevgili dostlarım, böyle birkaç tane burada yolunuz var, görüyorsunuz. Ama aslında bu yollar bir seyahat olarak da yorumlanabilse de böyle seçimlerinizle ilgili de yorumlanabilir. Yani kendi hayatınızda bu ara yapacağınız önemli seçimleriniz, işte tercihleriniz, İş hayatınızda, eğitim hayatınızda veya işte başka bir şeyler de olabilir. Ee, bir tercih yapacaksınız. Böyle bir tanesi biraz kalabalık gibi, biraz böyle engeller var gibi, biraz uğraşacaksınız gibi. Bir tanesi de şöyle bir, bir tane engel aşacaksınız başta. Ondan sonra ferah. Bakın, bakın yol açık. Ee, bir büyük engel aşıyorsunuz, sonra açık. Bir tanesi kalabalık, biraz engebeli bir yol. Buradan yanasınız dostlarım, buradan yanasınız. Bir büyük sıkıntı belki atlatabilirim diyorsunuz. Onu atlattıktan sonrası ferahlık diyorsunuz. Sıkıntı da demeyeyim de bir zorluk diyeyim, bir çabanız diyeyim, öyle söyleyeyim. Hani sıkıntı olarak da yorumlamayalım tabii ki. Bakın burada kolaylıkla da üstesinden geliyorsunuz inşallah dostlarım. Evet, kalbinizi gönlünüzü kıran kim? Boğa burcum, kalbiniz kırılmış. Bir taraftan bu kalbinizi kıran kişi sanki bir şey olmamış gibi duruyor, öylece yok. Ona bir taraftan kırılıyorsunuz. Yani kalbimi kırdın tamam da farkında da değilsin. Hangisine üzüleyim ki diyorsunuz yani. Bu kadar sizi acıtıyor sanki bu durum arkadaşlar. Böyle bir boş vermiş bir hali var bu kişinin. Hayata boş vermiş, her şeye boş vermiş. Öylesine hani baktığı yolda görmüyor. Ne geçmişi düşünüyor, ne geleceğe dair bir şey düşünüyor, vazgeçmiş. Yani kendinden vazgeçmiş. Böyle bir kişi sizi kırmış, siz de onu düşünüyorsunuz dostlarım. Şimdi bu kişiden bekliyorsunuz ki belki gelip gönlünüzü alsın. Zaman gerekiyor. Zaman gerekiyor. Çok hemen olacak bir şey değil. Bu kişi çok böyle buna odaklı değil çünkü. Birçok konuda e, kendisiyle bir çaba, bir mücadele içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Evet dostlarım, şöyle bakın burada. Kocaman bir kelebek gibi çıkmış. Sevinciniz olacak, sevineceksiniz. Böyle birkaç gün hatta ayaklarınız belki de yerden kesilecek o sevinçten, o mutluluktan. Gelecek bir haber hane içinde olabilir. Birkaç kişi böyle mutlu çünkü birkaç kişinin sevinci aynı anda görünüyor ee, diyebilirim dostlarım. Evet arkadaşlar, gözü nazarı değen birilerinin olduğu bir yerden uzaklaşacaksınız siz. Yani zaten buradan bıktım, bunaldım, yoruldum, fark ediyorum bir negatiflik var. İşte bir negatifliği fark ediyorum, üzerimde bir şeyler var, hissediyorum. İşte bakışlardan rahatsız oluyorum diyorsunuzdur, bunu hissediyorsunuz siz büyük ihtimalle zaten şu ara. İşte bu böyle bir yerden çıkacaksınız. Böyle bir yerden çıkıp artık kendi ferahlığınızı inşallah yaşayacaksınız dostlarım. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım mı sevgili Boğa burcum? Şöyle bir bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi ay böyle burası arkadaşlar, nasıl diyeyim size, toplu bir para mı, çok büyük bir iş mi, çok güzel bir şey var sanki. Bakın burada bir şahlanmış at gibi görüyorsunuz değil mi? Yarısı var yarısı yok gibi ama bu yarısı var yarısı yok. Hani e, şöyle söyleyeyim arkadaşlarım, bir şey çok hızlı bir başlangıç yapacak. Birden böyle bir yükseliş yapacaksınız. Sonra da onu yavaş yavaş sağlamlaştıracaksınız. Yavaş yavaş bir şeyler yerine oturacak. Aniden bir işle ilgili yükseliş olabilir. Aniden maddi durumlarınızda olan güzelleşmeler, ferahlıklar olabilir. Birdenbire gelişecek olaylara işaret eder. Sevgili Boğa burcum, evet şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Bakalım şunu şöyle alalım bir. Evet. Şöyle bakın, kendinize, evinize ya da hanenize alacağınız bir, iki, üç tane aydınlık şey var. Şurada haneniz, haneniz aydınlık. O da evinizin içerisine geliyor inşallah. Bir eşya alabilirsiniz. Kendiniz için bir şey alabilirsiniz. Gayet ferah, aydınlık görünüyor. Ay bir gülüşünüz var. Yüzünüz gülmüş. Bir kişi böyle elini uzatmış sanki diyor ki ben buradayım, yanındayım. Ee, bundan sonra burada olacağım sözler ediyor, yeminler ediyor. Bakın arkasında eliyle bir şeyler getirmiş. Aslında o vaatleri, sözleri, yeminleri ve sizin yüzünüzün güldüğünü gösteriyor burada bana. Bir sürü sıkıntıyı geride bırakmışsınız. Parça parça dağılmış artık onlar diyor. Bir inatlaşan kişi de inadını kıracak, merak etmeyin arkadaşlar. Evet dostlarım, bir şimdi şurada bir silüet gördüm. Arkadaşlar birine karşı ön yargılı oluyor olabilirsiniz. Yeni tanıştığınız birisi olabilir veya kızdığınız, kızgınlık yaptığınız biriyle ilgili biraz daha gözlemleyin. Belki çok düşündüğünüz gibi değildir. Belki çok negatif değildir. T harfli birisi. Yavaş yavaş bir şeyleri böyle tanımak, yavaş yavaş gözlemlemekte fayda var. Bu sevgili dostlarım, burada bak sıkıntınızdan çıkıyor bakın. Böyle sıkıntınız geride kalıyor ya, bunlar sevinç gözyaşlarınız. Ferahlığa çıkıyorsunuz. Bu, bu gözyaşlarını belki döktünüz ama artık ferahlık, bakın bundan sonrası ferahlık, bundan sonrası güzel sizler için sevgili Boğa burcu dostlarım diyorum ve falımı sonlandırıyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olur, videomu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Sağ olun, var olun destek olan dostlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.